Bitir. Bitirdim. İkinci yarıya baş. Bir dakika.
Evet sevgili izleyenler, GELSO Namlugücü Ejder Spor karşılaşmasının ikinci yarısıyla beraberiz. Scoreboard sistemsel bir hata yüzünden 0-0 gözüküyor fakat Namlugücü'nün 5-0'lık bir üstünlüğü var. Dediğimiz gibi sistemsel bir hata olduğu için bizlik bir sorun yok. İkinci yarıyla tekrar beraberiz bu arada. İbrahim Mert döndü vuruşu. Kaleci Ozan iyi müdahale, iyi kurtarış. Köşe vuruşu kullanıldı. Seken top. Mert Çotur kaleye baktı. Mert Çotur'un vuruşu Mustafa. Şimdi burada son müdahale Furkan derken Serdar. Taç atışı. Top boşta kaldı bu arada. Hakem oyna dedi. Devam, avantajlı devam et. Aradan göndermek istedi Serdar Dur kesti. Serdar pasını da verdi Ali Güçlü. Ali Güçlü orada İbrahim Mert'in arkasında kaldı. İbrahim Mert. Serdar Duru yerden kaleye. Yandan dışarıya. Boşta kaldı, uzaklaştırmak istedi, savunma olmadı. Serdar kafayla İbrahim Mert. İbrahim Mert yerden gönderdi orada bir vuruş Ekrem Çakal'dan yandan dışarı gitti. Söylediğimiz gibi sistemsel bir hata yüzünden skor tabelası 0-0 gözükmekte. Ve yayınımızın ilk yarısı yok. Bu dediğimiz üzere sistemsel bir hata. Bu arada Ali Güçlü bir aşırtma denemesi, kaleci Ozan. Yine bir kurtarış. Eliyle de gönderdi Furkan'a Furkan. Furkan rakibiyle birebir Furkan. Geçti Furkan. Geçmiyor. Serdar Duru'dan şimdi taç atışını kullandı Furkan. Orada ceza sahasına doğru Ekrem Çakal. Son anda müdahale. Köşe vuruşu kullanılacak. Ömer Alper. Orada Ufuk. Döndü geriye. Seken top. Uzaklaştırdı savunmada Eren Demir ama Mert Çotur'da kaldı. Mert Çotur'un pası Ali Güçlü. İbrahim Mert'e. İbrahim Mert top boşta. Bu arada Ali Güçlü daha demin önce çok şık bir rövaşata denemesi ama çerçeveyi tutturamadı bu vuruş ile. Gol olsa belki de ayın golü olabilecek bir vuruş. Bir düdük var. Skorboard'daki sorunu kendimizce golü atanların ismini girerek düzelttik. Yayındaki sorunu da çözmüş bulunmaktayız. Şimdi bu arada Ahmet, ikinci yarıda da gol yok. Onu da eklemeyi unutmayayım. Pası Eren Demir terse gönderdi ama yüksek bir top. Furkan için. Taç atışı kullanıldı Hasan Hüseyin. Uzun gönderdi orada. Kaleci Ozan çıktı aldı. Eliyle de iyi gönderdi Mustafa'ya. Mustafa Varol. Mustafa Vural iyi pas. Şimdi Ahmet'in vuruşu Hasan Hüseyin. Ardından Furkan'ın vuruşu Alperen, sonrasında direkt. Bu arada çok sert bir müdahale. Yerde kaldı. Yanlış görmüyorsam Serdar Duru. Sert geldi.
Şimdi ayağa kalkıyor Serdar. Umarız bir şey yoktur. Devam ediyor oyun. İbrahim Mert. Pası Mert Çotur. Mert Çotur orada tek topla İbrahim. Ali Güçlü Ekrem'e, Ekrem. Ekrem kaleye baktı, Ekrem Çakal vurmadı. Ekrem aradan pas düşüncesi geçmedi. Ahmet'in pası ardından orada. Eren'in gönderdiği pas. Ömer Alper'in isabetsiz Hasan Hüseyin. Gönderdi, kafayla karşılıyor Ömer Alper. Şimdi kaleye baktı. Bir vuruş Ekrem Çakal'dan. Dışarıya gitti. Ahmet. Oynadı Eren Demir'le. Eren Demir. Pası Ufuk. Şimdi kaleci Ozan aradan göndermek istedi. Hasan Hüseyin kesti. Mert Çotur. Mert Çotur yükseltti. İbrahim Mert girdi araya. İbrahim Mert pası. Ali Güçlü vuruşu, bir gol daha. Ali Güçlü. İyi bir organizasyon. Namlugücü adına bir kez daha. Şimdi orada Ömer Alper pası Furkan. Furkan sert bir şut. Kaleci Alperen. Hasan Hüseyin koştuk. Pası Mert Çotur. Hasan ters tarafa Serdar top oyun alanında tuttu fakat hakimiyet sağlanmadı derken Mert pası Ekrem Çakal, Mert tekte Hasan Hüseyin terse gönderdi Serdar içeriye, ardından yükseltiyor. Ahmet kimde kaldı? Furkan'da kaldı. Furkan çekip önüne almak istedi, olmadı. Arkadan geldi derken Furkan'ın vuruşu üstten dışarı gitti. Önünde kaldı Furkan'ın. Furkan Çelik'in. Fakat çerçeveyi tutturamıyor bu vuruş ile. Hasan Hüseyin. Mert Çotur. Aradan Ekrem Çakal. Ekrem ayağının dışıyla İbrahim Mert, birebir İbrahim Mert'in vuruşu. Kaleci Ozan. Bugün devleşti kalesinde. Köşe vuruşu kullanıldı. Arkada Mert Çotur var. Mert. Mert direkt kaleye mi pas? Hayır, İbrahim Mert aradan vuruşu bir kez daha Oğuzhan. Kurtarışlara devam ediyor hız kesmeden. Furkan terse gönderdi orada Ömer Alper. Ömer.
Ömer'in pası Ahmet. Oynamak istedi. Araya girdi Serdar Duru. Serdar baktı, oynadı Ali Güçlü ile tek top. Bir kez daha Serdar pası Ekrem. Göndermek istedi fakat kesiyor. Ufuk Unan. Orada bozmak istedi rakibini. Eren Demir. Rakibi Mert ile birebirdi. Şimdi Hasan Hüseyin iyi gönderdi İbrahim'e. Sekti. İbrahim kontrol etti. Terste Mert Çotur. Mert Çotur iyi bir uzun top Serdar Duru'ya. Serdar. Pası İbrahim. İbrahim bir kez daha Mert'le. Mert yerden orta gönderdi Serdar'ın pası Ali Güçlü, orada kaleci Ozan. Bir sonraki pozisyonu tahmin edip atladı resmen. Şimdi top Furkan'ın önünde Furkan. Furkan ayağının dışıyla ceza sahasına vurdu. Eren Demir. Çok büyük pozisyonu kaçırıyor Eren. İbrahim Mert pası Mert Çotur. Gönderdi Serdar'a, Serdar'ın önü boş. Serdar ceza sahasına doğru ters bir vuruş Serdar Duru'ya. Ahmet Akdoğan'ın ters vuruşu. Tekrar hareketlendi oyun. Ömer Alper. Şimdi Mustafa Vural. Pasını verdi. Ömer Alper. Yükseltti topu arka tarafa doğru kafayla. Serdar karşıladı. Furkan'da kaldı. Furkan. Serdar'la birebir. Serdar'dan kurtulup pasını verdi Ufuk. Orada vuruş önünde kaldı Ufuk'un. Ufuk'un bir vuruşu daha dışarı gitti. Ufuk Unan. Şimdi Serdar. Oynadı Mert'le. Mert Çotur. Mert Gökmen uzun gönderdi kafayla. Şimdi top boşta kaldı bu arada Mustafa. Mustafa Vural. Kaleye baktı. Mustafa vurmadı. Pası Ömer Alper orada Furkan'a. Furkan döndü. Top boşta kaldı ama Mustafa tepki gösteremedi. Hasan Hüseyin terse iyi gönderdi orada. İbrahim Mert var. İbrahim iyi düşündü. Pas orada. Ali Güçlü iyi kurtardı ve gol. Ali Güçlü. İyi girdi araya. Geçti kaleci ve golünü de yapıyor. Durum 8-0 oluyor.
Şimdi pasını verdi Ömer Alper. Ufuk Unan. Gönderdiği yerde Eren Demir. Pası orada Ahmet Ali Güçlü'ye çarptı. Kaleci Ozan Furkan. Topu oyun alanda tuttu Furkan. Furkan bak takım arkadaşlarına pası geçmiyor. İbrahim Mert. İbrahim. Aradan pas düşüncesi geçmedi. Ahmet. Ahmet. Şimdi Eren vuruşu İbrahim'e. Uzun göndermek istedi Eren Demir. Kaleci orada ardından Eren Demir. Bir kez daha göndermek istedi uzun top ama olmadı. Şimdi Ekrem'in pası İbrahim. Mert Çotur aradan iyi pas Serdar Duru'ya. Serdar indi dara. Serdar ortaya açıyor. Kaleci Ozan gene tehlikeyi önledi. Ardından eliyle uzun. Gönderdi Furkan var. Furkan vuruşu Hasan Hüseyin. Ardından Furkan. Furkan'da kaldı Furkan. Furkan Çelik. Burada Serdar Duru saklıyor topu. Bir müdahale. Köşe vuruşu gösterdi hakem. Köşe vuruşunu kullanacak Furkan. Kullandı direkt Alper üzerine, Alper eliyle gönderdi. Orada Ekrem var. Ekrem kurtardı topu. Ekrem Çakal. Ekrem geçti rakibine. Ekrem baktı ceza sahasına, Ekrem'in vuruşu Ozan Daraçı. Bir kez daha Ali ile uzun gönderdi Mustafa Vural fakat seken topta İbrahim kazandırdı şimdi İbrahim Mert. İyi top. Ekrem Çakal. Birebir kaleciyle Ekrem'in pası Ali Güçlü bir gol daha. Ali Güçlü bir gol daha atıyor. Bugün çok organize geldi son Namlugücü. Durum 9-0. Şimdi Ahmet. Pasını verdi orada Eren. Ömer, Ömer Alper, Ömer Alper hızlandı Hasan Hüseyin. Riske atmıyor. Taça atıyor. Taç atışını kullandı Eren. Şimdi pas düşüncesi.
Orada ileriye doğru gitti bu arada İbrahim Mert. Kafayla kontrolü sağladı İbrahim fakat ayağından açtı. Taç Ejder Spor'un. Taç atışı kullanıldı Mustafa. Mustafa orada geçmedi top. Şimdi Ekrem'in pası Mert. Mert Çotur oynadı. İbrahim. Mert'in vuruşu. Kaleci Ozan. Bir kurtarış daha. Ufuk Unan. Ahmet gönderdiği yerde. Takım arkadaşı yok. Serdar. Pasını verdi Ekrem. Ekrem vuruş yaptı. Mustafa Vural'a takıldı. Taç. Namlu gücünün hızlı kullanıldı. Ali Güçlü. Pası Alperen. Alperen terse uzun top düşüncesi fakat hızlı bir top. Şimdi Ahmet. Gönderdiği yerde Hasan Hüseyin rakibinin arkasından önüne çıktı, kazandırdı takımına. Döndü kalecisi Alperen. Aradan top, iyi top, iyi kontrol. Ekrem'in vuruşu ve gol. Ekrem Çakal. İyi bıraktı yerden köşeye Ekrem. Durum 10-0 oluyor. Ekrem Çakal'ın golüyle. Furkan. Pası Ömer. Ufuk. Ufuk ileriye doğru gönderdi. Orada tek top. Şimdi Mustafa Vural kimin önünde kaldı? Eren'in önünde mi kaldı? Kaleci Alperen yatarak çıktı aldı. Alperen eliyle uzun iyi gönderdi. Ekrem Çakal kontrol etti. Ekrem sokuldu. Ekrem'in vuruşu direkt. Ali Güçlü bir kez daha Ekrem'e kazandırdı. Ekrem bu kez orta. Mert Çotur var. Mert. Dardan ve arası boşta kaldı. Serdar'ın vuruşu Gökhan. Kaleci Ozan'dan mükemmel bir kurtarış. Ardından şimdi Serdar bir vuruş daha, bir kez daha Oğuzhan Yıldız. Bugün çok iyi kurtarışları imza attı. Ön direkte savunma Mustafa. Döndü kalecisi Alperen'e, Alperen. Yükseltti orada Serdar. Duru Serdar. Pasını verdi Hasan Hüseyin. Hasan Hüseyin'e vuruşu savunma. Korner.
Ekrem kullandı köşe vuruşunu, Ozan çıktı aldı iki hamlede. Bugün çok iyi kurtarışlara imza attı. Şimdi orada bir pas Furkan. Furkan. Baktı takım arkadaşlarına, Furkan ayağından açıldı. Ali Güçlü araya girdi. Topu oyun alanda da tuttu. Pas. Burada Ömer araya giremedi. İbrahim Mert. Pas Ali Güçlü. Tersi bir top düşüncesi ama hızlı bir top. Şimdi Mustafa Vural. Gönderdi orada terse Furkan. Furkan oynadı orada Ufuk. Bunu anlama. Önünü aldı. Ayağından da açıldı top. Uzun gönderdi Alperen. Orada kafayla savunmada Mustafa. Ardından Ahmet. Furkan pası olmadı. Ekrem Çakal girdi araya. Ekrem Çakal'ın vuruşu Ozan. Şimdi Mustafa Vural gönderdi Ahmet. Eren. Top orada sekti. Kaleci Alperen iyi düşündü orada topun yükseleceğini ve bıraktı. Kale vuruşunda hızlı kullandı Hasan Hüseyin. Tersi çok iyi top. Bu da Ekrem'den önce Mustafa Vural. Şimdi Alper ama geçemedi Ömer Alper. Mert Çotur yükseltti. Ali Güçlü var. Ali Güçlü tek topla vurmak istedi. Dışarıya gitti.
Vaktim var, vaktim var.
Mustafa Vural gönderdi orada Ufuk. Şimdi Mustafa Vural. Burada yükseldi top. İbrahim Mert girdi araya fakat kontrolü sağlayamıyor. Şimdi Mert Çotur gönderdiği yerde Ekrem Çakal var. Ekrem. Ekrem sokuldu sıfıra, dardan vuruşu. Kaleci Ozan. Eliyle oynadı Eren. Eren'in topu pası geçti. Furkan. Furkan iki kişi ona baskıya geldi Furkan. Furkan çizgide zarif hareketler fakat topun hakimiyetini kaybetti. Mert Çotur bir bacak arası. Top boşta kaldı, kaybetti Mert. Şimdi Eren'in pası Ömer'e geçti ama Ömer kontrol edemedi, taç. Hızlı kullanıldı. Şimdi Ekrem. Kale karşısında Ekrem vurabilir. Pas tercih etti orada. Ali Güçlü bitiriyor. Gol geliyor. Ardından son düdük de geliyor sevgili izleyenler. Gelso Namlugücü 11 Efeler. Ejder.